Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Yusuf Selim'le beraber babaannemlere gidiyoruz. Yusuf Selim'in bugün kreşi kapalı. Yani grubu kapalı arkadaşlar. Artık üçüncü ayda her hafta bir gün kapalı olacakmış. Öyle olunca Yusuf Selim de yanımda. Şimdi babaannemlere gidiyoruz. Hatta dünkü yaptığım tatlımı da yanıma aldım. Dedim bu bize fazla. Ben bunu onlara götüreyim. Onların da iftara gelenleri gidenleri çok oluyor öyle olunca. Yani tatlımı onlara götürüyorum. Şimdi yoldan annemi de alacağız. Ondan sonra babaannemlere gideceğiz inşallah. Böyle bir sabaha yani başladık bakalım. Haydi bakalım gidiyoruz şimdi. <laughs> Elimdeki o kadar ağır ki ne diyeceğimi unuttum. Ay kolum titriyor bildiğiniz. Daha iki vlog önce derken hazırlananlar nasıl hazırlanıyorlar diye. Bugün bir gazla dedim böyle geçirmeyeyim, hazırlanayım. Yani hazırlandık bakalım. Bugün hem videoda çekeceğim o yüzden. Yani Instagram'a da video atacağım, o yüzden de hazırlandım. Arkamdaki araba o kadar büyük ki bütün yolu alıyor, bütün yolu. Hadi hemen ben annemi arayayım, o da neredeymiş ona bir soralım, ondan sonra da annemi alıp babaannemlere geçelim. Arkadaşlar hava o kadar güzel ve sıcak, güneşli ki. Yani on derece diyor ama güneşte baya baya iyi bir hava var. Tabii bu kötü hava, şey güzel havanın da dezavantajı oluyor. Balkona dün akşamki yemekleri koymuştum. Şimdi hemen tatlıyı alırken bir baktım balkon yanıyor. Eyvah dedim. Hemen o yemekleri buzdolabında yer ayırdım, buzdolabına koydum. Bir on beş dakika daha sürdü. Aslında işte her olan şeyde bir hayır aramak lazımmış arkadaşlar. Gerçekten böyle zamanda insan bunun daha çok farkına varıyor. Önce çıkmış olsaydık posta için zile bastılar. Postayı kaçırmış olacaktım. Ve bu da Hifa'nın dört gözle beklediği bir e, şey
Posta.
postaydı aynen. <laughs> Teşekkür ederim. Benim aklıma gelmedi bir an posta demek.
Evet.
<laughs> De öyle biraz da enerjimizi yükseltti yani şu anda bu posta.
Postanın ne olduğunu sonra sizle beraber açalım. Çünkü bu bir çekilişti arkadaşlar. <laughs> Hifa'nın şansına Hifa'nın çok sevdiği bir, em, bir YouTuber, influencer var. Emir. Belki sizler de biliyorsunuzdur. Hifa yaşında çocuğu olanlar mutlaka biliyorlardır. Hifa çok severek takip ediyor. Hifa'dan dolayı biz de çok severek takip ediyoruz. Zaten ben Hifa'nın her takip ettiğini takip ediyorum ki hani tehlikeli bir şey var mı yok mu haberim olsun diye. Çok severek takip ediyoruz. Ben de çekiliş yapıyordu storiesinin altında. Ben de dedim hadi Hifa'nın şansına bir tık da ben koyayım. Sonra mesaj geldi. <laughs> Kutuyu sen kazandın diye. Yani makyaj eşyaları var içerisinde ama hani yani o yaştaki çocuk için sevdiği birinden bir posta yani. <clears throat> Öyle. Onu da sonra sizlerle beraber açalım. Biz biliyoruz aslında içinde ne olduğunu, story'de <laughs> göstermişti aslında. Ama yine de çok sevindik tabii ki. Evet. Yine burada trafik yoğun. Arkadaşlar babaannemlerden geldik. Hifa da derslerini yapıyor. Ben de o arada dedim dün Mehmet Ali'den, Mehmet Ali ile beraber birbirimizden habersiz çilek almışız arkadaşlar. Şimdi dedim bu çilekler kötü falan olmadan ben bunları e, bir güzel bir şekilde hazırlayayım. Bugün bu çilekler bitsinler. Şöyle pembe çikolatam vardı. Bunun içerisine şimdi böyle çileklerimi daldırıyorum arkadaşlar. Yaprakları bazılarının kötüydü. Yaprağı iyi olanları böyle şimdi onları da pembeye batırdım, yaptım. Ama diğerlerini böyle çikolataya batıracağım. Burada şimdi beyaz çikolatam var. Ondan sonra e, bitter çikolatam ve sütlü çikolatam var. Onları da şimdi eritiyorum. Şöyle bütün çileklerimi inşallah güzelce çikolataya bandıracağım. Şimdi bunu birazdan süslemeye kullanabiliriz. Sanırım sütlü çikolatayı daha çok tercih eder çocuklar. O yüzden önce kabımızdan sütlü çikolatamızı alalım. Hmm. Şöyle. Şöyle bir şişe arkadaşlar. Batırıyorum çilekleri ve çikolatanın içerisine daldırıp çıkartıyorum. Yok, sen çok fazla oldun böyle. Sonra böyle kenarlarından sıyırıp sıyırıp yağlı kağıdın üzerine koyuyoruz. Daha sonra üstlerini süsleyeceğiz bunların. <laughs> Böyle kalmayacaklar. Şöyle.
Ben bunu hurmalarla yapmasını çok seviyorum. Hurmaların içerisine böyle yer fıstığı kreması koyuyorum. Veya Antep fıstığı kreması, artık elinizde ne varsa. Ya da sadece ceviz koyup hurmaları böyle çikolataya bandırıp üzerini süslediğiniz zaman da inanılmaz güzel oluyor. Ben ona da bayılıyorum. Ama daha bu sene hiç öyle bir şey yapmak nasip olmadı. Evde de kendimize. Ha, bizimkiler zaten sevmezler ama böyle bir misafire gerçekten çok şık oluyor iftar sofralarında. Hurmalarınızı öyle süslediğiniz zaman. Şöyle. Oh, bu çileği yiyen doyar bugün. Yani şimdi bunu da kim sevmez değil mi ama? Şöyle. Bugün iftara ayrıyeten yemek yapmayacağım arkadaşlar. Bugün akşam mesaim yok. <laughs> Mukabelemi de sabah okudum. Yani şu an öyle bir rahatım ki bir tek çamaşırım var. Onları katlamam lazım. Her şeyi biliyorsunuz, trokneye atmıyorum. Yeni kurudular anca. Onları katlamam lazım. O yüzden dedim önce hemen mutfaktaki işimi halledeyim. Makinalarım boş, evim süpürüldü, silindi. Yani inanın bugün benden rahatı yok. Ama akşama dünden çocuklar Yusuf Selim okuldan geldikten sonra makarna istedi. Ben de spagetti vardı, spagetti yaptım. Çorbamız kaldı dünden, pilavımız kaldı. Tavuk şişlerden kalmadı ama diğer işte o ikisinden kaldı. Onların yanına yardımcı bir sulu yemek bulmam lazım. Bakacağız. Ne yapabilirim acaba yanına daha? Belki de buzluktan bugün bir şeyler çıkartırız. Bugün çok fazla mutfağa giresim yok. <laughs> Dünden tatlımız kaldı, tatlımız da var. Bugün tatlıyı bizimkilere götürdüm. Bakalım akşam onların da yorumları ne olacak pastaya. İftarda yesinler. Şöyle. Hadi bakın ben devam ediyorum. Sizi kapatıyorum. Arkadaşlar gelin sizlere çileklerimin en son halini de göstereyim. Şöyle güzelce süsledim. Yani normalde de çilek zaten çok sevilir ama böyle güzel de hazırlandığı zaman demeyin keyfimize yani. Akşama inşallah çocuklarla bunları afiyetle yeriz arkadaşlar. Böyle olduğu zaman telef de olmuyorlar. Bazen kalıyor, artıyor. Yani aynı gün içerisinde veya bir gün sonra bir tatlı falan yapma niyetiniz yoksa böyle çikolataya bandırdığınızda her şekilde gideri var bunların. Bayağı da güzel oldular. Sesim gidiyor. Niye gidiyor acaba?
<laughs> Yani böyle rengarenk bir meyve tabağı yapmış oldum. Evet, şöyle de çileklerim arkadaşlar. Yani bakalım bugün daha eğer heyecanlı bir şey olursa inşallah sizleri de çekmeye çalışırım. Ama bugün biraz daha sakin bir günümüz olacak. Yani şimdilik öyle gözüküyor. Birazdan babamız da gelir. Yani böyle bir akşam yapacağız. Akşama yemek olarak da bakalım daha neler çıkartabiliriz. Ramazan günü zaten hiçbir şey doğru düzgün yenmiyor da insan gene de canı çektik sırada bir şeyler yapmak da istiyor. Yani bir şeyler daha yaparsak sizlere de çekerim arkadaşlar. Eğer çekmeyecek de olursam bugünlük sizlere veda edeyim. İnşallah yarın görüşürüz. Çok kısa bir video oldu. Yarın da inşallah devamını çekmeye çalışırım. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir güne daha bizlerle hoş geldiniz. Dün artık bir şey çekmedim arkadaşlar. Çünkü yemek de yapmadım. Mutfakta fazla vakit de geçirmedim. Evde de işte çamaşırdı, bulaşık derken akşamı ettik. O yüzden dün daha bir şeyler çekmedim. Bugün sabah Yusuf Selim'in kreşi vardı. Onu kreşe götürdüm. Hifa okula gitti geldi. Hifagil'in de şimdi birinci sınıfların kayıt zamanı olduğu için bu iki gün erken çıkacak okuldan. Yani bir on bir on bir buçuk gibi Hifa geliyor. Ben eve geldim. Hemen ortalığı toparladım. Bir makine çamaşır attım. Ondan sonra ben mukabele okurken bir baktım Hifa geldi. Ondan sonra o artık evde dururken Yusuf derslerini yapıyordu. Ben de gittim Yusuf Selim'i kreşten aldım geldim. Bir Penny'e uğradık. Dün halam üyüdeceklik vermişti arkadaşlar. Halamın yoğurdu hep çok güzel tutuyor. O yüzden o böyle bazen gelirken bize sürekli üyüdeceklik getirir. Yani, e, ben de dedim şimdi o üyüdeceklik araya gitmeden hemen gideyim bir süt alayım geleyim. Penny'den aldım. Artık maalesef haltbare Milchlerin e, şeyi olmuyor arkadaşlar. Yoğurdu tutmuyor. Ya sünüyor ya e, tutmuyor, hiç tutmuyor. O yüzden böyle paketlerin içerisinde buzdolabında frische Milch vardı. E, üç nokta sekizliklerden bundan aldım. Dün de öyle dediler yani üç nokta sekizlikten alırsanız o güzel oluyor diye. Ondan aldım iki litre. Şimdi ondan yoğurt mayalayacağım inşallah. Bakalım tutacak mı? Yani şöyle de bir aletim var. Bununla da derecesine. Şu parmağını batırıp da hani sekize kadar saydığında hani böyle. Ben onu yapamıyorum <laughs> arkadaşlar. Beceremedim ben onu bir türlü. O yüzden böyle bir alet almıştım. Bununla deneyeceğim bakalım. kırk yedi kırk sekiz derecede gerçekten çok güzel oluyor. elli derecenin üzerindekiler ekşi oluyor arkadaşlar. Benimkiler ekşiyi yemezler. Benim annemler de mesela ekşi olsun diye uğraşırlar. Benimki de yani benimki ekşi olmayacak. Hani böyle çok ekşi yoğurt sevenler olur. elli derecenin üzerindekiler ekşi oluyor. Ben öyle istemiyorum. O yüzden kırk altı kırk yedi o derecelerde inşallah mayalamaya çalışacağım. Şimdi sütümü e, kaynatmaya çalışıyorum. Dibine tutmasın diye de arada arada karıştırıyorum ama Bu süt de çok tehlikeli gerçekten. Şöyle bir yönünüzü döndüğünüz an mı taşar? Dün mesela bizimkiler, halam, büyük halam, babaannemlere de yoğurt mayaladı. Yani gözümüzün önünde taştı bildiğiniz. Öyle yani. Bakalım inşallah güzel bir yoğurt olur. Benim de yoğurdum yoktu. Bugün gene aldım ama şimdi bugün yemek için. Bugün de akşam yemeğine mantar çorbası, kremalı mantar çorbasıyla lahana e, yapacağım. Lahanam buzluğumda vardı. Onu çıkarttım şimdi. Donu birazcık çözülsün. Hemen tencerenin dibine koyacağım. Çok fazla yapmayacağım. Yarına kalmasın. Yani lahana öyle yani çok yenilmeyen evlerde fazla yapmamak lazım. Bir poşet çıkarttım. Şöyle bir üç sıra. Şöyle şurası bize yeter yani. Çok bile hatta. Bizim Yusuf Selim'le benden fazla da çok seven yok. Mehmet Ali de işte mecburiyetten yiyor, Hiba hiç yemiyor. Bakalım. Gene akşam vakti olunca insanın canı başka şeyler de çek- çekiyor da masaya fazla bir şeyler konuluyor. Ha bir de Apfelstrudelimiz var. Onu e, pişireceğim akşama fırında. Yani Allah bin bereket versin. Yemeğimiz gene var yani, doyurur bizi. Şimdi daha erken ama yemekler için, o yüzden şimdi onlarla ilgilenmeyeceğim. Makinedeki çamaşırım ben gitmeden önce ötmüştü. Onu bir hemen çıkartayım. Serilecekleri sereyim. Trockneye atılacakları atayım. Ev işi yani arkadaşlar. Tuvalet, banyo, tozlar, onları hep bugün sabahtan yaptım. Evim süpürüldü, silindi. Ondan yana da bir derdim kalmadı. Bugün biraz da ben dinleneyim. Okullar açılınca sabahın erkeninde çıkıyorsunuz. Akşam da geç saate kadar uyunmuyor. Yani. Haydi bakalım. Sanırım kaynamak üzere. Bu bir hemen kaynasın. Sonra mayaladıktan sonra gösteririm size tekrar. Halam birkaç bir şeyler gösterdi. Bakalım deneyeceğiz. Oluyor mu olmuyor mu? O kadar çok püf noktası verdiler ki bir yerden sonra benim beyin kapandı zaten. Yani şöyle az buçuk gösterdikleri kadarını yapalım, deneyelim bakalım nasıl bir şey olacak.
Arkadaşlar makinede ne olmuş bilmiyorum ama şu Yusuf Selim'in atletine bir bakar mısınız? Ay niye böyle oldu bu acaba? Oğlum atletine bir bak.
Aha.
<laughs> Bu niye böyle olmuş acaba?
Anne atamaz.
Yırtılmış oğlum.
Evet.
Bunu çöpe atmamız lazım.
Sanki birisi şöyle bilerek yırtmış.
Aa,
Bir de delikleri var.
savaşa girmiş gibi olmuş bu.
Evet.
Sen kendin atmak ister misin kendi atletini?
Evet.
Ah, büyük çöpü bize. Hadi at bakalım.
Yazık. En güzeli.
Hayırlı geceler arkadaşlar. Biz iftarımızı yaptık. Hatta çocuklar yattılar bile. Sizlere <laughs> dolmamdan kalanı göstermek istiyorum. Böyle lahana sarmamdan bu kadar kaldı. Yani videoyu unutmuşum arkadaşlar. Bir de kremalı mantar çorbası yapmıştım. O bitti çok şükür. Sarmamdan da bu kadar kaldı. Yarın artık bakalım ne yapabiliriz. Sizlerle yoğurdumu açmak istiyorum. Onun için dedim hep beraber bir açalım. Ben bunu normalde fırına koymuştum ya arkadaşlar. Baktım fırın hiç buharlanmıyor. Dedim herhalde şey bez koyduk ya arasına olmayacak. O yüzden hemen geri çıkarttım ve böyle battaniyeye sardım. Yani yaklaşık şu anda bir dokuz saat falan oldu galiba. sekiz dokuz saat dışarıda kalması gerekiyordu. Hatta battaniyelerim bir bakın ıslanmış. Bayağı ıslak bu. Hadi bakalım, bismillah, inşallah olmuştur. Arkadaşlar olmuş herhalde, tutmuş galiba. Yani şu anda böyle ama bunu şimdi buzdolabına yarına kadar kaldıracağım ben. Üzerine hemen mendil sereceğim. Durun hemen mendillerimi alıp geliyorum. Şöyle arkadaşlar peçete aldım. Bunu şimdi üzerine güzelce kapatacağım. Önce bir bu bir kere daha suyunu çeksin. Daha sonra tekrar iki tane daha kopartıp onu da yani değiştireceğim. Bunu çıkartıp onu koyacağım üzerine. Ondan sonra da buzdolabına koyup yarın akşam iftara kadar bekleteceğim. Yarın akşam iftarda inşallah hep beraber açalım, bir bakalım nasıl olmuş. Bayağı sert olmuş arkadaşlar. Yani inşallah güzel olmuştur. Kokusu da güzel.
Bakın bez bütün suyunu çektiği için hiç şunda su kalmadı. O yüzden değiştirmeye de gerek yok herhalde. Böylece hemen kapağını da kurulayıp kapağını kapatıp buzdolabına alacağım. Bayağı da ılımış zaten. Yani yoğurdumuz herhalde güzel <laughs> olmuş. Sizlere de göstermek istedim. Yani artık yarın iftarda hep beraber bir tadım testi yapalım. İnşallah gerçekten de güzel olmuştur. Heyecanla bekliyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın. Yoğurdumuzu yarın açacağız. Hepinize hayırlı akşamlar.